Sevdiğin yaz meyvesi nedir? Hı?
Ya karpuzdan farklı bir şey gelmiyor. Karpuz adamdır.
Şeftali.
Hı. Şeftali çok değil. Çünkü şeftali güzel sadece.
Tüysüz şeftali. Kütür kütür. Hı.
Değil mi değil mi? Aynen. Yumuşak değil. Ağzım sulandı.
<laughs> Bu ne lan? Merhaba kardeş. <laughs>
Arda seni arıyor. <laughs>
Yusuf yardım et Yusuf. Yusuf! Üç blokluk alanda savaşmaya çalışıyorum.
Evladı aşağı attı. Görünmezlikle geliyor. Vay çakal vay.
Helal.
Arda bunu da attım. Kır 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 kır.
Oğlum buna
Nerede? Yusuf savunuyorum seni.
değil mi?
Ah öldüm. Sen kırdın mı?
Yok ama kırmaya çalışıyorum. Aa çok yakındı ya.
Koşu.
Hayvan gibi kapat.
Niye sen atlıyorsan lan?
Düştü. O da düştü. <laughs>
Ne demeye çalışıyorsun? Yusuf geliyor. Yusuf geliyor, dikkat et.
İşte gidiyorum bir şey demeden arkam.
Mal.
Gene mi? <laughs>
Bir mal düştü.
Bir şey söyleyeyim mi? Aklıma çok daha bomba bir plan geldi. Beyler ben cam alacağım.
Ne yapacağım lan?
Çünkü cam görünmüyor. Neredeyse hiç.
Nasıl?
Chestplate ve kask e, şey yapmıyor galiba.
Ay beni gördüler beyler.
<laughs>
Bra.
Şey diyordu değil mi?
<laughs>
Elmas gözük şey cam gözükmüyor. <laughs>
<laughs> Ama yeter artık.
Ya Yusuf.
<laughs> Bir de gitsene Arda, sen zümrüt çalsana.
Ben middeyim şu an, çalıyorum zümrütleri.
Mami yanına geliyor.
Alın abi.
Beni görmüşlerse üstüme atlamaya geliyordun. Aa! Ben de pa- parkur yapacağım lan. İkinizden daha güzel parkurcuyum ben.
Hadi quit maç yaptım. Boşuna şey. Biz uğraştım.
Aa! Hadi Mami başlat.
Evet, Boomer'lar da aşağı düştü. Ben de aşağı düştüm.
Evet, sen de düştün. Son anda gördüm.
<laughs>
Sen ne bakıyorsun lan bana evde?
Kaçmaz.
Ama yeter ya.
Ne sıkıcı adamlarsınız sen.
Beyler niye böyle karanlık oluyor?
Evet, onlar şey atıyor, iksir atıyor. Galiba.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aklımı kırk şeyler.
İşe yaramadı beyler.
Kaçıyor.
Kaju intihar etti. <laughs> Kedi, çılgın kedi ya, ben seviyorum bu kediyi. İdolüm idolüm. <laughs> İnterneti kesti. Kedi interneti kesti. <laughs> Arda. Arda kedi internetimi kesti. Arda.
Ne?
Fişi mi çekti?
Alt F dört çekti direkt her şeye.
Baksana Arda çatıda şey doğmasın diye ne kadar şey yapmış. Torcalara baksana.
Orada doğmaz istesen. İstemem.
O zaman onları geri alıyor.
<laughs>
<laughs> Şeyleri kullan. Neydi? Abi bu nasıl bir kapı ya? Arda Allah'ını seversen senin renk gözünü <laughs>
on kişi var.
Mami gel, Mami, Mami, Mami buraya gel. Bak buraya gel Yusuf, gel gel.
Bir saniye beyler.
Neredesin? O tip ne lan?
Gel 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 gel. Gel. Bak buraya aç, aşağıya aç, ben yukarıya açayım, atlayalım.
<laughs>
<laughs>
Yapamıyoruz ki ya. Ben senin üstünü açıyorum Arda. Sen aşağı aç.
Ah. Ne kadar odun getirirsin?
üç altmış dört istesem yeter mi? Hı?
Biraz daha bekle o zaman.
Beklemiyorum oğlum. Dalga geçiyorum. iki altmış dört yeter canlı canlı sıkıntıdayım.
Yusuf.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ormana ne yaptın hiç? <laughs> Doğru söyle. Doğru söyle. <laughs> Orman nerede?
Ha, bu map güzel. Yatak şurada
Ya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da.
kanka Yusuf.
<laughs> Kim atladı?
<laughs> Ya ben de aşağı atladım ya.
<laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Oha oğlum böyle bir koyuş yok bu arada. Arda bu adam hile olabilir mi? Ay.
Öldün mü?
Taklaya getirdi.
Öldün mü?
<laughs>
Baseball. Bakayım. Tertemiz. Yani şunları şöyle yapsak. Güzel, bu burada olsun. Bunu kır. Koyayım. Sanki rahatlar mı bozulacak?
<laughs>
İlerle.
Mami sana kötü bir haberimiz var reis.
Ne oldu?
Köye zombi girdi.
Ne güzel. Ben zaten hepsini öldürmeyi planlıyorum.
<laughs>
<laughs> Geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor. Vallahi kırmızı geliyor. Şurayı kapatalım.
Abi kırmızı burada. Beyler beyler yardım.
Hayır ya. Geliyorum, koşuyorum.
Beyler yardım.
Koşuyorum.
Neyse kıramaz, obsidyen var. <laughs>
<laughs>
O nasıl gelmiş kırmızı?
Ne oldu?
Bayağı bir ateş topu aldım.
Gol girdi.
dört tane ateş topu, üç tane T N T, iki tane Ender Pearl alabildim. Bir tane daha zümrüt bekleyeyim mi?
Abi bak bunlar saldırmayacak belli yani. Ben saldırmak istiyorum şahsen.
Beyler ben mid'e gidiyorum. Ender şey, şey zümrüt biri öldü. Amına koyayım.
Arda sen kill mi aldın, öldün mü?
Öldü.
Arda?
Düşürdü kanka beni.
Ya Arda ya.
Adolf Hitler. <laughs> Na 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 na. Yusuf tamam sorun yok. İki tane Ender Pearl'ımız var.
<laughs>
İkinciye gerek kalmadı. <laughs> Lan şu an.
Kanka <laughs> etrafını sarıyorlar.
Ender Pearl, Ender Pearl attı.
<laughs> Ay kendi kendime öldüm.
Aa gerizekalı. Mal. <laughs> Düştü Mami.
Öldü. Mami iki kişi kaldı.
Aynen. İki kişi izlesem.
Saldır.
<laughs>
Ya. <laughs> Oğlum red kırmızı dört kişi şuna bak.
Aa oradan oradan mı çıkıyor? Lan şurada da demir var.
Kırmızı dört kişi. Kırmızı dört kişi.
Nereden anlıyorsun oğlum?
Lan adamların birini
Aa.
Oğlum tava var.
bize verin. <laughs>
<laughs> Harbi lan.
Kırmızı dört kişi.
Kırmızı dört kişi.
Birini bize verin. <laughs> Ne bok yiyeceğiz ama.
<laughs>
Aa Yusuf biz de iki kişiyiz.
Na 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 na
E böyle bir
Mami, Mami
na na.
saçmalık mı var oğlum?
sizin takımla bizim takımı birleştirelim.
<laughs>
İttifak, ittifak. <laughs>
Green.
İyi amına koyayım.
Ee, red dört player. Come team. Okay.
Englishman.